Evet arkadaşlar, ben Nazlı Kaymak. Bugün size Web iki sıfır e, araçlarından tanıtacağım. Mathigon'la başlayalım. Mathigon. Polypad diye de geçiyor fakat Polypad diye aratınca çıkmıyor. Ben bulamadım yani. Matematiksel oyun alanı. Şimdi Mathigon'a girdiğimde Polypad'i başlatmadan önce aşağıya bir inelim, göz atalım. Mesela fraktal geometri, işte zaman çizelgesi, diziler falan ortaokul seviyesinde olmadığı için onu çok şey yapmıyorum. Origamidir, simetridir, bunların hepsini vermiş. İnceleyelim fraktallar örneğin. İşte giriş kısmında bize fraktallar nerededir, nedir diye açıklama yapıyor. Ardından fraktal örüntüsünü, yani bir örüntü olduğu için tekrar tekrar çiziyor, gösteriyor. Sonsuza kadar devam ettiğini, sürekli kendi tekrar ettiğini gösteriyor. Bu üçgenin mantığı ve e, özelliğini söylüyor burada, açıklama yapıyor. Ardından da nasıl devam ettiğini gösteriyor bize. Kendi tekrar ettiğini. Fraktallar hakkında bize burada bilgi veriyor. Fraktal da bizim yoktu gerçi. Neyse. E, zaman çizelgesi. E, ünlü matematikçilerin burada hayatları var. Şu kırmızı bordoya dönük gördüğümüz şeyler Türkçe yazılmış. Yeşiller yabancı. E, bu da farklı bir dil. Ne olduğunu bilmiyorum. Türkçe de olabilir ama ay, pardon İngilizce de olabilir ama Türkçe değil yani. İşte bu boardlar genelde Türkçe hepsi. Burada hangi tarihler arasında yaşamış oldukları verilmiş. İşte modern çağda mı ya da bu ne, ne yapmışlar tarzında. Örneğin bir tanesine bakalım. Mesela grup teorisini bulmuş. Grup teorisi nedir diye bastığımda grup teorisini anlatan hmm, burada grup teorisini anlatan şeyler var. Ya da başka bakalım. Özellikle e, bu şekilde. Eğer varsa mesela Newton'un işte pi'nin basamakları, pi'nin basamaklarına bakıyorum. Burada bize açıklıyor ya da işte bir tane daha vardı yer çekimi. Yer çekimine bastığımda yer çekimine burada açıklıyor tarzında bu şekilde matematikçilerin çalışmalarını vermiş. Devam ediyorum. Bir de origami. Origami'de de mesela küp var burada. Düzgün dört yüzlü falan var. E, açılımını vermiş. Yani kapalı biçimini ve açılmış biçimini. Küpünküne bakalım öz, öz, öncelikle. Bu açık hali, bu da kapalı hali küpün. Evet, düzgün dört yüzlüye bakalım. Açık hali ve burada kapalı halinin verilmiş. Evet. Dönmüyor ama. Ee, bakalım. yirmi gen sanırım. Aynen. yirmi yüzlü yani. Evet, bu şekilde açık halini ve kapalı halini vermiş.
Devam ediyorum. Polypath başlatalım. Şimdi Polypath başlattığımızda burada bize kategoriler veriyor. İşte geometri, sayılardır, kesirlerdir tarzında. Geometriden başlıyorum. Şekiller var burada. Şekillerden mesela bir tanesini aldım. Şeklimi döndürebiliyorum. Taşıyabiliyorum. Belli bir yerden belli bir yere. Şeklimi kesebiliyorum ama kesmeden önce başlat dedim. Şeklimi kenarlarını tek tek çiziyor burada. İşte kenarlarını gösteriyor. Buradan bunu değiştirebiliyorum. Mesela e, bana kenarları değil de alanı göstersin. Burada bu şekilde alanı gösterdi. Peki ben bunun boyutunu büyüttüm. Ben alanı değer olarak istiyorum. Evet. Kenarları gösterdik. Açıları gösterelim. Açıları gösterdik. Tek tek bu şekilde gösteriyor. Başka. Hmm. Köşeleri gösteriyor. Bu şekilde. Örneğin paralel kenar aldım. Döndürebiliyorum ama taşımak istiyorum şu an. Taşıdım. Paralel kenarı büyütüyorum. Düz tutalım şunu bir de. Mesela paralel kenarın yansımasını aldım. Tamam, bir de keselim. Kestim. Tam düzgün kesmeye çalıştım. Aldım üçgeni buraya yerleştirdim, kestiğim parça. Demek paralel kenar bir dikdörtgendir tarzında böyle <clears throat> ya da kare iki üçgenden oluşur. Alan formülü buradan gelir tarzında işimizi kolaylaştırıyor bu şekilde. Devam ediyorum. Burada şekiller veriyorum. Şekilleri tek tek parçalayabiliyoruz, birleştirebiliyoruz. Tangram da aynı şekilde. Şekilleri buradan alıyorum fakat birleştirmem için döndürmem falan gerekiyor. Ee, bu şekilde alabiliyorum. Devam ediyorum. Bu şekiller işte tek tek döndürüp bakabiliyorum. İşte çiziyor falan. Hani nereden nereye geliyor, yansımasını alabiliyorum gibi gibi. Ya da işte doğada bulunan şeylerin bunların yansımasını veriyor genelde. Çünkü yansımalar aynı ya. Bu şekilde göstermek için şekiller devam ediyor. Evet, şimdi sayılara geçelim. Sayılar. Sayılarda işte e, birlik, ona birlik, ona onluk diye istediğim yapabilirim burada. İstediğim şekilde mesela otuz dörde beş beş olsun. Alıyorum. beş, beş, otuz dört. İşte bu şekilde vermiş. Bunu kare olarak görünüyor ama küp. İşte e, küp olarak yandan görünümünü vermiş tarzında ya da şu şeklin bu tarzdan görünümünü vermiş. Daha iyi kazandırmak için.
Evet. Cebir karoları ya da çarpanlara ayırma, parçalama artık. Şimdi bu on birimlik bir uzunluk. Ben bunu şimdi parçalayacağım. Aldım. iki tane beş birimlik yaptım. beş tane iki birimlik yaptım. on tane bir birimlik yaptım. Buradan herhangi bir sayı gireyim. Mesela otuz dört diyeyim. otuz dördü aldım. bir birimlik şu an. otuz dört birimlik bir tane. Evet. on yedi birimlik iki tane. on yedi tane iki birimlik ve otuz dört tane bir birimlik. Bu şekilde ayırabiliyorum. Çarpanlarını ayırırken kullanabiliriz bunu. Burada aynı şekilde tek tek kutuları dolduruyor. Ee, kartlar var. dördü aldım. Negatif sayısını aldım. Ya da parçaladım. Bir birimlik bir birimlik yaptım. Tekrar eski haline döndürdüm. ona yüzü aldım. Negatifini aldım. Eksi yüzmüş. Parçaladım. Tekrar eski haline döndürdüm. Parçaladığımda yine değişmiyor tabii ki. E, negatif olması bir şey ifade etmiyor. Sonra bizim sayı doğrumuz var. Sayı doğrusunu aldım. Sayı doğrusunun nereden nereye başlayacağını ben buradan seçebiliyorum. Ne aralıklarla artacağını da seçebiliyorum. Mesela yedi aralıklarla arttı. Sayı doğrusuna şöyle şeyler çizebilirim. İşte büyütme, küçültme falan filan. Buradan kalemim var aşağıda. Hepsinde var. Bu şekilde de çizebilirim. Burada bunu çizemiyorum. Bunu şu şekilde çizebilirim. Hani doğru şeklini çizdiği için biraz daha zorlanabiliyoruz. Onun dışında asal çarpanları ayırmayı anlatmak için de şöyle şeyler vermiş bize. iki asaldır, üç asaldır. Hepsine ayrı ayrı bir renk vermiş. Atıyorum ben buradan bir sayı seçeyim. Yine yirmi sekiz seçeyim ben. Ya da daha ıı, altmış altı seçeyim. altmış altıyı aldım. Bir tane altmış altının içinde on birlik varmış. altmış altının içinde bir tane üçlük, bir tane de ikilik varmış. Demek bunları çarpınca altmış altı çıkıyor. seksen seçeyim. İki tane olunca acaba aynı renkten verecek mi diye göstermek için. Evet, iki neydi? Turuncuydu. Turuncu iki idi. dört tane turuncu, bir tane mavi, mavi de beşti zaten. Bu şekilde tek tek ayırdığımızda görebiliriz. Bu şekilde vermiş. Aynı şekilde bunları böyle de vermiş. Mesela üç için diyeyim. üç büyüteyim. üçü nasıl gösteriyorduk? Yeşille gösteriyorduk. Yeşil e, beyazlarda bir birimlik olarak vermiş. Mesela on beşte de e, maviler beşti. Neredeydi? Maviler beşti zaten, beş birim beş birim. üç tane bundan olduğu için beş çarpı üçten on beş eder toplamda diye bu şekilde modellemiş. Evet. Toplam. Evet, çarpım. Bunları alayım. Evet. Şimdi Toplam için. Toplam istediğim kadar büyütebiliyorum. Buradan da büyütebilirim. bir ile işte altı toplarsam yedi. Bu şekilde. Tam tersini de alabiliyorum. Onun dışında bu şekilde birden başlayarak tüm toplamları vermiş. Buradan kaçtan başlayacağını da ben kendim dörde seksen yedi dedim mesela. yirmi beş demişim pardon. dörde yirmi beş dedim. Toplamlarını bu şekilde verebiliyorum. Buradan daha kolay bir şekilde anlatım yapılabiliyor. Aynı şekilde çarpımı da verdi. Çarpımda da büyütüp küçültebiliyoruz. Tam ters şeklinde de yazabiliyorum. Ve değerlerini kendim de girebiliyorum. Evet. Buraya geldim. Burada da asal çarpanların ortaya çıkma mantığını kullanmışız tamamen. Mesela buradan bir tane seçeyim. Burada evet. seksen altı yok. altı. Altının katlarını boyadık. Altının katları. Tek tek boyanıp zaten asal çarpanlar bu şekilde bulunuyor. Tek tek boyanıp da bulunabilir. Direkt altının katları da buradan bulunabilir. Cebir karoları. Cebir karoları da aynı şekilde büyüyüp x'lerle küçülebiliyor. Tabi burada kendimiz şuranın x olduğunu, bir bir olduğunu falan kendimiz yazmamız gerekiyor. Onlar yazmıyor. Onun dışında abaküsümüz var. Burada kuvvet var. Mesela e, onun üç kuvveti. Onun dört değil. İşte onun beş tane kuvveti diyelim ki. Onun sıfırıncı kuvveti bir, birinci kuvveti on ya da buradan onu alt, beş yapayım. bir, beş, yirmi beş, yüz yirmi beş, altı yüz yirmi beş diye kuvvetlerini veriyor. Bu bardakta da bir tane pozitif sayı ekledim. Bir tane negatif ekledim. sıfır oldu. Bir tane daha negatif ekledim. Eksi bir oldu. Tarzında böyle ekleme çıkartmayla nötr, birbirini nötrleyen ifadeler yazabiliyorum. Kullanabiliyorum. Kesirlere geldim. Kesirlerde de parçalamaya göstermiş. Mesela bir bütünü almış. sekiz eş parçaya ayırmış. yedi, altı ve bunun bir bütün olduğunu göstermiş bize. Aynısından bir tane daha aşağıya ekliyorum. Bu şekilde boyutları karşılaştırmak daha kolay oluyor. Ve cebir karoları tekrardan benim az önce elimize gösterdiğimiz, yazmamızı istediğimiz gibi burada hazır olarak da verilmiş. Tamam. Evet, Polypad bu kadar. Çok fazla özelliği var bence. Buradan aynı zamanda metinler falan yazabiliyoruz. Buradan ya da işte rengini değiştiriyorum. Yazımı falan yazabiliyorum şurada. Evet, şimdi Polypad bu kadar. Onun dışında ben Canva'yı anlatacağım.
Canva'da biz e, sunum, proje, çıktı, çıkış kartı her şeyi hazırlayabiliyoruz. Genelde böyle görsel olarak güzel içerik veriyor. Tasarım oluşturun diyor. Burada işte özel boyut, belge, beyaz tahta ne, ne olarak tasarlamak istiyorsak e, herhangi bir belge otomatik boyut seçeyim. Burada bize arka şablon olarak bir sürü şablon seçeneği sunuyor. Mesela şablonlar dediğimde işte burada bir sürü şablon, çalışma programı, mesela zaman planlayıcı seçtim, ders planı. Bu şekilde değiştirebiliyoruz. Ben buraya eklemeler, çıkartmalar yapabiliyorum, bileşenler arayıp da yapabiliyorum falan. Ee, benim kendi projelerim burada çıkacak mı bakıyorum. Evet, benim burada kendi projelerim de çıkmış. Daha önce yapmış oldum. Mesela çalışma kağıdı yapmışım ben. Şu şekilde çalışma kağıdı, çıkış kartı hazırlayabiliyoruz. Biz sunum falan da hazırladık hatta buradan. Ee, sunumlar hazırlanabiliyor. Birkaç tane. Tamam. Ardından Kahoot. Kahoot'a girerken ben çok zorlandım. Çünkü giriş yaptığımızda üyelik istiyor. Şuradan oluşturdan direkt oluşturuyorum. İşte soru oluşturucu falan, şablonlar, yapay zeka destekli. Herhangi bir soru oluşturucu ekliyorum mesela buradan. İşte medya yazıyorum, cevaplarımı yazıyorum. Bu şekilde slide ekle, işte ne, ne klasik ya da soru ekle, nasıl soru olsun, doğru yanlış, kısa cevaplı tarzında. Sonra bunu ön izleyip tahtada açabiliyorum ya da tekrar link olarak paylaşabiliyorum öğrencilerimle. Hazır şablon. Evet, tamam. Neyse. Çok bayağı çıktım. Hazır şablonlar da var burada. <clears throat> Mesela burada arka plan da değişebiliyor. Bu şekilde. Genelde ama ücretli. Ee, evet, Bubbles. Burada şu site şema oluşturuyoruz kendimiz. Burada biraz her defasında giriş yaptırıyor. Şema oluşturuyoruz burada kendimiz. İşte oradan ok çıkartabiliyorsunuz. Şimdi göstereceğim. Mesela ben burada kendim bir şema oluşturdum. Bunu bundan bir tane daha alabilirim. Mesela aldım. Buraya yazdım işte A, B, C. Tamam. Yazı tipini değiştirebilirim. Onun dışında ok çıkartabilirim. Bundan bunu ok çıkarttım ya da bundan şunu ok çıkarttım ya da bunun şeklini değiştirdim. Elips yaptım. Rengini değiştirdim. Daha çok dikkat çeksin istedim. İşte kırmızı yaptım. Yazısını yaptım ya da Buraya işte dosya ekleyebiliyorum, resim ekleyebiliyorum burada. Olduğu gibi resim ekleyebiliyorum, bağlantı ekleyebiliyorum. Büyütebilirim şu şekilde, daha çok büyüttüm. Yazıyı ortalayabiliyorum. Yani aradığımız birçok şey. Aa, yazı büyütmek. Evet, yazıyı ortalayabiliyorum. Aradığımız birçok şablon burada oluşabiliyor. Ben burada kendim taslakta oluşturmuştum. İşte gösterdiğim zaten. Tamam. Ee, şimdi bir sürü karikatür animasyon uygulaması inceledim. Fakat sesi ve e, animasyonu aynı anda alan bu vardı. Burada da direkt kendi profilime girseydim. Oluştururken ne oluşturacağımızı yazıyoruz. Ben direkt kendi hazırladığımdan göstereyim hatta. Ben burada kendimi hazırladım.
Welcome to the Visualize stage. You'll
Evet, nasıl oluşturacağımızı anlatıyor zaten. Mesela ben burada sayfa eklemek istiyorum. İşte yazdım ne yazacağımı. İleri dedim. Sayfayı ekledik. Buraya fotoğraf da ekleyebiliyorum. Ama tabii bunu düzgün bir şey yazarsam daha düzgün bir şey. Mesela bu tarz resim çıktı. Kullanabiliyorum. Yazdığımız şeye göre değişiyor. Mesela buradan ayna da yazabilirim ya da işte başka şeyler de yazabilirim. Başlatıyorum. Çok uzun sürüyor ama biraz. <clears throat> Bu olurken ben de e, Edpuzzle'ı göstereyim. Evet.
Merhaba, ben Nazlı. Ben yirmi yaşındayım. Benim en sevdiğim ders matematik.
Buraya tekrar resim ekleyebilirim. Eklemedim. Oradan hazır olanlardan kullandım.
C C V F B B.
Bu şekilde hem seslendiriyor. Buradan da işte karakterimi değiştirebiliyorum. Her şeyi hani şu gelenleri ya da şurada görünen karakterleri değiştirebiliyorum. Her şeyle oynayım yapabiliyorum. Hem seslendiriyor hem video oluşturuyor. Edpuzzle'da da kendim hesabıma girdim. Hesabıma girdikten sonra direkt benim hesabımdan açıldı zaten.
Şöyle girdikten sonra böyle bir şey. Böyle bir sayfa açılıyor önümüzde. Burada bir sürü ders videoları var. Ben matematik bölümü seçtiğim için direkt benim önüme matematik videoları çıktı. Yaş kesimi istiyor sizden. Yaş kesimi olarak seçiyorsunuz. Mesela ortaokul düzeyi diye. Burada videolar çıkıyor. Buradan herhangi bir videoyu alıyorum ben. Ee, diyorum ki benim play listeme yükle. Listeme yükledikten sonra aslında kendi YouTube e, şeyim gibi olacak. YouTube'a çok benzer. Ben bunu öğrencilerime paylaştığımda benim listemde direkt görebiliyorlar. Buradaki Ömer Ayhan videosunu ben, ben ekledim buradan. Video yükleden. Buradan yükleyebiliyorsunuz. Sonra bunu paylaşıyorsunuz. Öğrencilerinize falan e, kodu paylaşıyorsunuz. Hep birlikte sınıf ortamı gibi online olarak izleyebiliyorsunuz. Ardından WordWall. WordWall var. Burada da bir sürü oyun var konuyla alakalı. Siz de oluşturabiliyorsunuz buradan. Şöyle bu şekilde oyunlar oluşturabiliyorsunuz. İşte quiz, eşleştirme, çark falan filan diye girdiğinizde de işte neler yazmak istiyorsunuz o size soruyor. Kendisi de oluşturuyor. Ben oluşturulmuşlardan göstereyim. <clears throat> Benim klasörümde atıyorum. Çark ya da şu oyunu göstereyim. Evet. İşte soru aşağıda gelecek. Ben de ona göre yönergeleri takip edeceğim. Benim karakterim takip edecek saat olarak ben yönlendiriyorum onu. Bu şekilde. Tamam. Ee, bir de Padlet var. Zaten Padlet'te şu an yapacağız. Padlet'te de kendi Padlet'imi oluşturuyorum. Herkes yorum katabiliyor. Padlet oluştur diyorum. İşte buradan Padlet seçiyorum. Boş tahta diye. Arka planı, her şeyi ben buradan ayarlayabiliyorum. Şu Padlet ayarlarından. Ayarlar, Padlet'ten. Arka planı, duvar kağıdını, renk düzenini, kimlerin erişebileceğini her şeyi ayarlıyorum. Buradan da paylaşıp, bu tabi bağlantı gizli, gizli olmayacak. Herkese açık olacak. Ee, bağlantıyı paylaşabiliyorum. Buradan metin eklerken de ben bu metinde işte resim, belge, link, her şeyi kamerayı açıp ekleyebiliyorum. Her şeyi ekleyebiliyorum. Burada herkesin yorumunu görebiliyoruz. Bu kadar.